Herkese merhaba. Zeytinyağlı taze fasulyemiz için gerekenler: yarım kilo taze fasulye, iki adet patates, bir kuru soğan, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığına yakın tuz. Göstermeyi unuttuğum iki malzemem var. Bir tane domates ve yarım çay bardağı zeytinyağı. Yağı ve soğanı tencereye alıyorum. Soğanları biraz kavuruyorum. Daha sonra salçamızı ekliyoruz. Salçayı da kavurduktan sonra domatesleri ekledim. Çok geçmeden hemen ardından fasulyeleri de ekledim ve karıştırdım. Daha sonra suyunu ekledim. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekledim. on dakika kadar haşladım bu şekilde. Çünkü patatesleri daha sonra atmamın sebebi çok fazla pişmesini istemiyorum. Tuz ve pul biberini de ekledikten sonra pişmeye bıraktım. Evet, yeterince pişti. Şimdi patatesleri ekliyoruz. Patatesler de yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır. Çok lezzetli oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.